Bu kadın hapisten şartlı tahliye edildi ve kendine iki hedef koydu. Birincisi çok zengin olmak, ikincisi ise onu içeri girmesine neden olan eski sevgilisini içeri atmak. Zengin olması tek başına imkansızcadı ve yanına arkadaşlar buldu. Hedef 150 milyon dolar değerinde bir kolye. O kolyeyi çalmak için plan yapıyorlar. Bir hafta sonra olacak galeride takı sergisine hazırlığa başladılar. O kolyeyi takan modeli çorba ile zehirlediler. Kadın tuvalete koştu. Kusarken içeride bekleyen garsonumuz kolyeyi mıknatısla çıkarıp aldı. Tuvaletin önünden geçen garsonu bedava kullanarak kolye mutfağa geldi. Mutfakta bulaşıkçı kuyumcumuz içeri aldı ve parçalara böldü. O sırada galeride herkes aramaya başladılar. Yakalanmaya az kaldığında sahte kolyeyi bulmuş gibi yaptılar ve ekip parçaları arasında paylaşarak galeriyi terk ettiler. Tabii ki de ikinci hedefte unutmadı. Ona bir parça elmas cebine bırakıp onun şüpheli olmasını sağladı.